الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulil emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kâlallahu Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve huvellezî ersele riyâhe büşran beyne yedey rahmetih ve enzelne mine's-semâi mâen tahûrâ. Sadakallâhul azîm. Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimizde inşallah Nurul İzah'a giriş yapacağız. Ee, önce ibareyi okuyacağım. Önce ibareyi okuyacağım. Ondan sonra e, mana vermeye çalışacağız. Tabi onun öncesinde e, bir ayet-i kerime var. Onu kısaca mana vereyim. O Allah öyle bir Allah'tır ki e, rahmetinin önünden müjdeci olarak rüzgarları gönderir ve yine gökten temiz bir su, temizleyici bir su biz indirdik diyor, buyuruyor Rabbimiz. E, Kitab-ı Tahareti, Kitab-ı Taharet nedir? Ma yecuzu tethiru bi minel miyah. Kendisiyle abdestin veya temizliğin caiz olduğu sular. Kendisiyle temizliğin caiz olduğu sular. Burada temizlikten maksat sadece abdest değildir. E, bunu daha önceki sohbetimizde de söylemiştik. E, burada hangi sularla temizlik yapılabilir? Bu sulara değinecek. El miyahulleti yecuzu tethiru bi'es seb'atu miyah. Kendisiyle temizliğin caiz olduğu sular yedi kısımdır. Ma'u semai yağmur suyu, ve ma'ul bahri deniz suyu, ve ma'un nehri nehir suyu, ve ma'ul bi'ri kuyu suyu, ve ma'u thelci kar suyu, karın e, eriterek elde edilen su, ve ma'ul beredi dolu suyu, ve ma'ul ayni pınar suyu. Bu sularla ne olur? Abdest alınması caizdir. Konunun önemine binaen bazı ayetler okumak istiyorum. Allah Azze ve Celle bize su nimetini nasıl vermiş onu üzerine durmak isterim. Yani kendisiyle e, abdestin ve temizliğin caiz olduğu sular bunlar. Yedi kısım su. E, Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Allahu lezî halakas semavati vel arda ve enzele mines semâi mâen fe ahraca bi mines semarati rizqan lekum ila ahiril ayet. O Allah öyle bir Allah'tır ki gökleri ve yeri yarattı. Göklerden size su indirdi. Sonra o su ile sizin için Meyveler ve meyveler rızık olarak çıkardı. Ve sahhara lekumul fulke ve sahhara lekumul fulke, gemileri size boyun eğdirdi. Litecriye fil bahri bi emri, Allah'ın emriyle onun üzerinde yüzesiniz diye, onun üzerinden gidesiniz diye. Ve sahhara lekumul enhar, Allah azze ve celle nehirleri de sizin emrinize verdi. Yani e, gökte indirdiği suyu da sizin için yarattı. Nehirlerde var ettiği suyu da sizin için yarattı. Ve sahhara diye devam ediyor. Tabi oraya girmeyeceğiz. Ve yine başka bir ayet-i kerimede ve enzelne mines semai ma'en bi kaderin, biz gökten bir kader ve bir ölçü dahilinde su indirdik. Feskennehu fil ard, ve onu yeryüzünde yerleştirdik. Yeryüzüne yerleştirdik. Ve inne ala zehabin bihi lekadirun, biz o suyu götürmeye de kaybetmeye de kadiriz. Allah Azze ve Celle burada e, ya, yağmuru, yağmurdan gelen suyu yeryüzüne yerleştirdiğinden bahsediyor. E tabi bu yağmur nasıl oluşuyor onu da kısaca değinmek isteriz. Yağmurlar e, güneşin denize vurmasıyla, ısısını vurmasıyla buharlaşarak, buharlaşar, bulut haline alıyor. O bulut hali de Allah Azze ve Celle'nin kendisini kısıtladığı, ancak dağların üstüne çıkabileceği, onun ötesine çıkayıp uzaya, mesela gidip uzayın boşluğunda kaybolmayacak şekilde onun önüne bir örtü koymuştur. E, bulutlar o örtüye kadar çıkıyorlar dağların hemen üstünde e, ve o e, denizden aldığı buharı Allah Azze ve Celle başka şeyleri de, tozları mesela e, polenleri katarak o suyu orada tutuyor. Sonra ihtiyacı olan yerlere bulutları rüzgar, saatte iki yüz kilometre hız yapan rüzgarlarla bulutları oraya sevk ediyor. E, bulutlar orada e, Allah Azze ve Celle'nin iradesiyle yağmur yağıyor. O yağan yağmur hani yerin derinliklerinde gidip kaybolmasın diye Allah Azze ve Celle onu yerin bir takım katmanlarına o yeri suyu depoluyor, depoluyor. Hem de süzülmüş olarak. Halbuki denizin suyu bildiğimiz kadarıyla nedir? Tuzludur. Ama Allah Azze ve Celle onu buharlaştırarak tuzundan arındırıyor ve bize tatlı bir su olarak getiriyor. Yerin derinliklerinde kaybolmasın diye de yerin altındaki bazı katmanlara yerleştiriyor. Yeri gelince bir takım yerlerden nehir olarak önümüze çıkıyor. Bir takım yerlerde ise e, pınar olarak önümüze çıkıyor. Bir takım yerlerde kuyu olarak insanların kuyu kazmasıyla ortaya çıkıyor o su. Çünkü Allah Azze ve Celle e, maksadı o suyun yerin derinliklere kaybolup gitmesi değil, insanoğlunun istifadesine sunmasıdır. Hem insan içecek ondan, hem insanın evcilleştirmiş olduğu hayvanlar içecek ondan, hem de insanın kendisinden istifade edeceği doğa, bitki, tabiat ondan içecek. Allah Azze ve Celle bu şekliyle insanın hayatını devam ettiriyor. Ve ayetin sonunda diyor ki biz bu suyu götürmeye de kadiriz. Eğer siz benim emrime göre, benim hükmüme göre hareket etmezseniz, kendi nefislerinizin, hevalarınızın peşinde koşacak olursanız, şeytanın vesveselerine kulak verirseniz, bana kulluktan yüz çevirirseniz, haramın her türlüsünü işleyecek olursanız, şirki işleyecek olursanız, biz o suyu götürmeye de kadiriz. Nitekim e, tarihe baktığımızda, Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda bir takım kavimlerin Allah Azze ve Celle onları susuzlukla imtihan ettiği biliniyor. Suyu yıllarca yedi sene boyunca belki yağmurun yağmadığı dönemler olmuş. Hatta Nil Nehri ve gibi büyük nehirler bile kurumuştur. Allah Azze ve Celle irade etmesiyle. Yine bir başka ayet-i kerimede Elem tera ennallah enzele mines semai ma'en feseleku yenabi'a fil ard thumme yukhricu bi zar'an muhtelifen elvanuhu ila ahiril ayet. Yine görme görmedin mi? Allah Azze ve Celle gökten bir yağmuru indirip onu yeryüzünün kaynaklarına yerleştirmesi, sonra da onunla sizin için ziraat çıkarması, hem de çeşit çeşit, su bir, toprak bir ama çıkan meyveler, sebzeler, ekinler farklı farklı, tatları farklı, renkleri farklı, lezzetleri farklı farklı. Bu da Allah Azze ve Celle'nin kudretini bize gösteriyor. Evet. Sümme yehîcu feterâ musferren. Sonra da o çıkarmış olduğu ziraat, ekinler sararır, kupkuru olur, kupkuru olur. Sümme yec'alu hutamen. Onu Allah Azze ve Celle kırıntı haline getirir. İnne fî zâlike lezikra li ulil elbâb. Hiç şüphesiz ki işte bunda akıl sahipleri için neler vardır? Öbür ibretler vardır, deliller vardır, ibret alması gereken önemli vaazlar, nasihatlar vardır. Allah Azze ve Celle bize bu suyu verirken de onun için kulluk etmemizi, onun yolunda gitmemizi bizden istiyor. Allah Azze ve Celle layıkıyla kul olabilme duasıyla sohbetimizi burada bitiriyoruz. Ve ahir davana elhamdülillahi Rabbil alemin.